TR724'ten Adem Yavuz Arslan'ın yazısı. O mağara çöküşün sembolü oldu. Kuzey Irak'ta 6 Temmuz'da yaşanan mağara faciası sadece 12 Mehmetçiğin hayatına mal olmadı. Aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin nasıl içinin boşaltılıp kurumsal yapısı çökmüş bir hale getirildiğini de bütün çıplaklığıyla ortaya koydu. Şehit düşen askerlerimizin ardından kamuoyuna yansıyan detaylar facianın asıl nedenini gözler önüne serdi. TSK artık ne organize, ne profesyonel ne de kendi personelini kurtarabilecek bir kapasiteye sahip. En dikkat çekici gerçek şu: mağarada mahsur kalan askerleri kurtarmak için TSK'nın kendi bünyesinde bir arama kurtarma birimi yoktu. Bu görev için Enerji Bakanlığı'na bağlı madencilerden yardım istendi. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nin ordusu kendi askerini bir mağaradan kurtaracak teknik bilgiye, ekipmana ve personele sahip değil. Maden işçileri ellerinde tahkimat malzemeleriyle, yeraltı oksijen ölçerleriyle Irak sınırını geçip askeri bir operasyona müdahil oldular. Bu tablo başlı başına TSK'nın ne hale getirildiğinin özetidir. Oysa profesyonel ordular, özellikle sınır ötesi operasyonlar yürüten ordular kendi arama kurtarma birimlerini yıllar öncesinden kurmuş ve eğitmiştir. Amerika Birleşik Devletleri ordusu ya da İsrail Savunma Kuvvetleri böyle bir durumda anında devreye girecek eğitimli ekiplerle çalışır. Türkiye ise yüz binlerce personeli olan devasa ordusuyla kendi askerini kurtarmak için maden işçilerine muhtaç durumda. Aslında TSK'nın özel kuvvetler bünyesinde arama kurtarma operasyonları için çok başarılı timleri vardı. Tahmin edebileceğiniz gibi onlar da 15 Temmuz kumpasıyla tasfiye edilip hapse atıldılar. Mesela Başçavuş Mesut Güney bu birimdeydi. İyi bir muharip asker olmanın yanında dalış ve mağara eğitmeniydi. Ekibiyle birlikte yaptığı kurtarma operasyonları sık sık medyada yer alırdı. 2011 Haziran'ında Amasya'da 270 metre derinliğe düşen bir dağcının naaşını mağara dalışı yaparak çıkarmasıyla haberlere konu oldu. Bir yıl sonra da Kastamonu Valla Kanyonu'nda 5 dağcının kurtarılmasını yönetmişti. Niğde Aladağlar'da 3500 metre yükseklikten bir dağcının cansız bedeninin alınmasında da görev yapmıştı. Dosyası madalya ve takdir belgeleriyle dolu bu askere ne mi oldu? 15 Temmuz günü Hava Kuvvetleri Komutanı'nı korumakla görevlendirildiği için darbeci olarak tutuklandı. Komutanın emrini uygulamak dışında bir adım atmadığı halde halen Burdur cezaevinde müebbet hapis cezasıyla yatıyor. Mesut Assubay gibi parlak askerlerin oluşturduğu MAK timleri artık yok. Dolayısıyla mağaradaki şehidinizi almak için bile aciz kalıyorsunuz.
Bu durumun temeli 15 Temmuz 2016 sonrasında atıldı. Erdoğan rejimi darbe bahanesiyle başlattığı cadı avında TSK'nın kurmay zekasını hedef aldı. %95 oranında tasfiye edilen kurmay subaylar sadece bir sınıf değil, bir akıl ve gelenekti. Onların yerine getirilenlerse sadakatle terfi eden, sorgulamayan, sorgulanmayı da tehdit olarak gören kişilerdi. Sonuç ortada. Planlama yok, öngörü yok, kriz yönetimi yok. Mağara operasyonu da plansız, koordinasyonsuz ve felaketle sonuçlanan bir örnek olarak kayıtlara geçti. Bir başka trajik sonuç da askeri hastanelerin kapatılmasından kaynaklandı. GATA ve benzeri kurumlar savaş cerrahisi ve toksikoloji gibi çok özel alanlarda eğitimli personel yetiştirirdi. Bugün bu uzmanlıklar yok denecek kadar az. Zehirlenen askerlere müdahalede yaşanan gecikme ve eksikliklerin altında bu sağlık altyapısının çökmesi yatıyor. Sadece hastaneler değil, askeri okullar da kapatıldı. Harbiye, Kuleli, Maltepe gibi kurumların yerine açılan Milli Savunma Üniversitesi ise siyasi kadroların güdümünde gelenekten kopuk, eğitim kalitesi düşük bir yapıya sahip. Bu sistemden çıkan subaylar ne operasyonel liderlik ne de saha yönetimi konusunda yeterli. Bugünkü TSK geçmişin profesyonel, kendi kararlarını alabilen, refleksleri güçlü ordusu değil. Erdoğan'ın emir eri haline getirilmiş, iç tehdit olarak tanımladığı kripto subayları temizlemekle meşgul, dış tehditlere ise hazırlıksız bir yapı. Kuzey Irak'ta yaşanan facia bunun canlı ispatı. Sahada askerler hayatları için mücadele ederken masada kimsenin akılcı bir planı yoktu. Ne alternatif tahliye senaryoları vardı ne de olası mağara yangınları için eğitimli bir birlik. İşin daha da vahim yanı bu yapısal çöküşün kasıtlı olarak inşa edilmiş olması. Erdoğan rejimi TSK'yı güvenlik kurumu olmaktan çıkarıp siyasal vesayet aparatına dönüştürdü. Kendi emir subaylarını general yaptı. Kritik birimleri Sadatçı kadrolara teslim etti. Askeri istihbaratı millileştiriyoruz diyerek partizanlaştırdı. TSK artık profesyonel bir ordu değil, siyasi bir organizmanın silahlı koludur. Dolayısıyla yaşanan her asker ölümü sadece bir operasyon kazası değil, siyasi bir tercihin sonucudur. Kuzey Irak'ta 12 Mehmetçiğin hayatını kaybettiği bu faciada yalnızca bir operasyonun başarısızlığı değil, bir ordunun çöküşü yaşandı. Arama kurtarma kapasitesi olmayan, komuta kademesi liyakatsiz, hastane sistemi çökmüş, eğitim kurumları kapatılmış bir ordu artık sadece asker kaybetmiyor. Aynı zamanda kurumsal şerefini ve halkın güvenini de kaybediyor.
Ve en acı gerçek şu, bu çöküş göz göre göre geldi. Herkes seyretti. Şimdi ise sadece şehitler ölmez, vatan bölünmez sloganlarına sarılarak yaşanan kurumsal iflas örtülmeye çalışılıyor. Dahası sorumluluk almayan komuta kademesi suçu hayatını kaybetmiş askerlerin üzerine atacak senaryoyu dolaşıma soktu. İktidar medyasında çıkan haberlere göre 3 yıl önce şehit olan askerin naaşını almak için acele eden askerler tedbirsizce mağaraya girmiş ve olan olmuş. Bu hikayeyle tüm suçu şehit askerlere yıkıp çıkacaklar. Kısacası o mağarada sadece 12 genç değil, TSK'da yitip gitti.